Feride ile Hasan iki kardeşmiş. Birbirlerini çok ama çok severlermiş. Bir gün Hasan köyden gitmiş. Kimse nereye gittiğini öğrenememiş. Bir gün köylülerden biri Feride'nin yanına gelerek, "Feride, müjdemi isterim, abin gelmiş," demiş. O esnada Feride çeşmenin başında çamaşır yıkıyormuş. Haberi duymasıyla yerinden fırlamış. Bakmış ki abi ortalıkta yok. Kendisine yalan söylendiğinin farkına varıp eve gitmiş. Başlamış ağlayarak saçlarını taramaya. O saçlarını taradığı sırada bir kuş oluvermiş. Taraklı bir kuş. Çeşmede akan sularda köyü sel etmiş.